Selam arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Sözcükte Anlam Ünitesi'nin ikinci dersindeyiz arkadaşlar. Bu dersimizde öncelikle sözcükte çok anlamlılık üzerine konuşacağız. Biraz böyle dilin incelikleriyle alakalı çalışacağımız bir ders olacak. Anlam becerinizi güçlendirecek. Bu noktada hemen işe başlıyor ve gün kelimesinin anlamlarından söz edeceğim size şimdi. Arkadaşlar, gün kelimesinin enteresan bir şekilde birinci anlamı güneştir. Bulutlar dağılınca gün kendini gösterdi cümlesinde de anlaşılıyor. Güneş ışığı anlamında kullanılıyor. Güne aşırı maruz kalan çiçeklerimiz solmuş derken güneş ışığı anlamında kullanıldı değil mi? Gündüz, bütün gün işimin başındaydım. Lütfen dikkat. Bakın gündüz ifadesi bütün gün işimin başındaydım cümlesinde aslında yirmi dört saatlik zaman dilimi değil. Sadece gündüz vakti, öyle değil mi? Şimdi dikkat, yirmi dört saatlik süre o şehirde tam olarak sekiz gün kaldım derken dikkat sekiz çarpı yirmi dört saat, öyle değil mi? Güzel. İçinde bulunan zaman anlamında da kullanıldığını görürüz. Kazandığımız para günün ihtiyaçlarına yetmiyor. Maalesef arkadaşlar, değil mi? Günün ihtiyaçlarına yetmiyor derken içinde bulunan zaman, dönem anlamında kullanılmış oldu sevgili dostlar. Devam ediyorum. Zaman sıra anlamında da var. Son günlerde kendini epey toparladı derken, değil mi? Son günlerde, son zamanlarda. Çağ, devir, cehalet günü bitti. Artık bilim kullanılıyor. Hoppa, cehalet dönemi bitti, değil mi? Devri, çağı bitti. İyi yaşanmış zaman. Garibim ne yazık ki bir kere bile gün görmedi. Lütfen dikkat. İyi yaşanmış zaman gün görmedi. Burada tam tersi iyi yaşanmamış zaman oldu. Yani olumsuz olmuş oldu daha doğrusu. Ama mantık aynı mantık. Bayram niteliğinde özel gün. Bugün çocukların günü. Elbette ki öyle değil mi? yirmi üç Nisan'ımız bana göre arkadaşlar her gün çocukların günü. Çocuklar, çocuklar üzülmemeli. Dünyadaki bütün çocuklar için geçerli bu. Çocuklar üzülmemeli. Ev hanımların konuk ağırlıkları toplantı anlamında da kullanılıyor. Bu hafta gün Zülfiye Hanım'da. Zülfiye Hanım'a buradan selamlar. Annem, ellerinden öpüyorum onu. Canım benim. Evet, şöyle bir çocukluğuma gittim arkadaşlar. <laughs> Siz de gittiniz mi çocukluğunuza? Peki, şimdi burada arkadaşlar karışmak kelimesi üzerine birazcık konuşalım. Şöyle güzel bir derleme yaptım sizler için. Ablam kimsenin işine karışmaz derken müdahale etmek anlamında kullanıldı değil mi? Biz de şehirdeki kalabalığa karışıverdik, arasına girmek. Sokaktaki adamın saçı sakalı karışmıştı derken görünüş olarak biçimsiz olmak, kılık anlamında. Bu bilgilerden sonra zihnim karıştı, ne yapacağını bilememek anlamında.
İşlerin karıştığını söyledi, kontrolden çıkmak anlamında kullanıldı. Bir zamanlar Ö S Y M şöyle yapardı. Diyelim ki bu cümleleri verdi ve dedi ki yukarıdaki cümlelerde karışmak sözcüğü kaç farklı anlamda kullanılmıştır? Soru bankalarında karşınıza gelir. Tamamıyla bilgiyi pekiştirmek maksatlı tasarlanmış sorulardandır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu noktada da böyle bir ifade karşınıza gelebilirdi sevgili dostlarım. Şimdi sözcükte anlam ilişkileriyle devam ediyoruz. Ben size az önce gün ve karışmak sözcükleri üzerinde bir çalışma yaptırdım. Aslında kelimelerin cümlelerde böyle farklı farklı anlamlar kazanabildiğine tanık olacaksınız. Bunu keşfettiğiniz zaman zaten cümlede anlam ve paragraf farklı bir boyut kazanmaya başlayacak zihninizde. Peki şimdi arkadaşlar sözcükte anlam ilişkilerin birincisi eş anlam ilişkisi, hızlıca anlatacağım. Eş anlamlı sözcükler yani anlamdaş sözcükler hepinizin bildiği gibi yazılışları farklı, anlamları aynı olan kelimeler değil mi? Koşul, şart demek, saptama, tespit demek gibi. Yakın anlamlı sözcükler birbirinin yerini anlamca tam olarak tutamayan sözcüklerdir. Seçmek, ayırmak farklı kavramlar değil mi? Ama birbirine yakınlar. Gülmek, eğlenmek değil mi? Yine birbirine yakınlar ama tam olarak aynı şeyi karşılamıyorlar. Zıt anlamlı sözcüklerim var. Karşıt anlamlı sözcük <laughs> bence önemli. Nedeni göstereceğim şimdi. Öznel ve nesnel öncelikle değil mi? Öznel, kişisel, nesnel herkesçe demek değil mi? Uygar ve bağnaz tam tersleri birbirinin zıttı anlamındaki ifadeler. Şimdi arkadaşlar efsane taktiğime dikkat ediyorsunuz. Bir kelimenin olumsuzu o kelimenin zıttı değildir sevgili arkadaşlarım. Unutmayın lütfen. Açmak, açmamak. Dikkat! Açmamak kelimesi açmak kelimesinin lütfen dikkat edelim olumsuzudur. Ama kapatmak kelimesi ise açmak kelimesinin zıttıdır. Karşıt anlamlısıdır. Oturmak, oturmamak. Dikkat, oturmamak olumsuz ama kalkmakla oturmak zıt anlamlı kelimelerdir. Unutmuyoruz. Değerliydi bence. Dikkate değer. Basit ama dikkate değer. Yalnız şunu da unutmayın. Başarı ayrıntılarda gizli arkadaşlar. Başarı ayrıntılarda gizliyim, bunu size söyleyeyim yalnız. Evet, bir kral taktik var şimdi. Sözcüklerin zıt anlamlısını düşünürken cümledeki anlamlarına göre değerlendirin, olur mu? Bu kahve çok tatlı olmuş. Şimdi dikkat. Bu cümlede geçen tatlı kelimesi fazla şekerli demek değil mi? O zaman bunun zıt anlamlısı acı kelimesi olur. Ama çalışanına tatlı vaatlerde bulunuyor. Buradaki tatlı güzel anlamında kullanılır. Bunun zıttıysa kötüdür mesela.
Anlaştık mı arkadaşlar? Çirkin de değil bakın, kötüdür. Anlaştık mı arkadaşlar? Güzel, haydi bakalım. Şimdi sırada eş sesli sözcüklerimiz var. Buna bakacağız. Biliyorsunuz ki yazılışları aynı olmasına rağmen farklı anlamlara sahip sözcüklerimiz, öyle değil mi? Mesela bir ova anlamındaki kır kelimemiz var. Bir de kırmak fiilimiz var değil mi? Mağara anlamındaki in kelimesiyle inmek eylemimiz var. Bunların sesteş sözcükler olduğunu söylüyoruz ve baba taktiğe dikkat, düzeltme işareti yani şapka. Bir dakika. Hocam şapka kalkmadı mı? Böyle mi dediniz? Böyle dediyseniz yorumlara yazar mısınız? Şimdi arkadaşlar şapka diyelim hadi, düzeltme işareti ya. Değerli dostlarım, iki bin on yılında kaldırıldı. Bizler tepki gösterdik. Yanlış bir karar olduğunu düşündük ki ben öyle düşünüyorum, hala aynı fikirdeyim. iki bin on bir yılında anlamca karışabilecek sözcükleri ayırt etmek için kullanılması gerektiği kararıyla kısmen geri geldi. Biz bunun da yanlış olduğunu ifade ettik ve bunun sonrasında da arkadaşlar iki bin on iki yılında tam manasıyla geldi. Şimdi komik nokta şu. Herkes şapkanın yani düzeltme işaretinin kaldırıldığını biliyor ama kimse geri geldiğini <laughs> bilmiyor arkadaşlar. Yani kimse demeyeyim de tabii ki. Yani geri geldi bilmeyen çok fazla kişi var. Oysa ki iki bin on iki yılında geri geldi. Biz iki bin yirmi beşteyiz arkadaşlar. Bunca zaman geçti üstünden. Gelelim. Düzeltme işareti almış kelimelerin sesteşi yoktur, tamam mı dostlar? Unutmayın. Şimdi adet gelenek demek, adet tane demek. Ama görme engelli demekken ama fakat demek. Hakim egemen demek, hakim bilge demek. Yar sevgili demek, yar uçurum demek arkadaşlar. Bu nedenle bunlar farklı kavramlar. Bilginiz olsun ve hemen bir kral taktik gelsin mi? Bazı sözcüklerimiz hem isim hem fiil kökü olarak kullanılabilir. Böyle sözcüklere kökteş sözcük adı verilir ki kökteş sözcük sesteş değildir. Lütfen dikkat. Güreş, barış, boya, göç. Şimdi güreş bir yapılan sporun adı var, bir de güreşmek fiili var. Aynı şekilde barış bir barışma eylemi, bir de o eylem sonucunda ortaya çıkan durum. Boya kelimesi bir madde, bir de boyamak fiili var, o maddeyi kullanarak yapılan eylem. Göç bir yerden bir yere gitme eylemi, göçmek. Göç de o göçme eylemi sonrasında oluşan olgu, olay. Tamam mı arkadaşlar? Bu kral taktiğimizi de katiyen unutmayalım diyorum.
Ve somut anlamla devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar somut anlam beş duyu organının herhangi biriyle algılanabilen sözcüklerdir. Lütfen dikkat, beş duyu organımızın beşiyle beraber algılamak durumunda değiliz. Herhangi biriyle algılamamız yeterli. Bina, hava, rüzgar, ses, ışık, koku ve benzeri sözcükler somut anlamlı kelimeler. Soyut anlamsa beş duyu organımızın hiçbiriyle algılayamadığımız sözcüklerimizdir. Duygularımız bunlardandır. Aşk, sevgi, nefret, öfke, kibir ve benzeri hep soyut anlamlı kelimeler, tamam. Bir hikaye anlatayım mı size aşk konusuyla ilgili? Bunu anlatıyorum. Ee, yıllar önce bir e, hanım öğrencimi e, ne yazık ki aşk kelimesinin soyut olduğu konusunda ikna edemedim. Gerçekten bu şaka falan değil, gerçekten yaşadığım bir olay. Hem azıcık zihniniz dinlensin, hadi birazcık bahsedeyim. Şöyle ki e, örnek verdim böyle aşk kelimesini, hocam dedi ben aşk kelimesinin soyut olduğu e, konusunda size katılmıyorum dedi. Bence somuttur dedi. Nasıl yani dedim, ben espri yaptığını zannettim ama baktım ki çok ciddi. Şöyle ki dedi, ben sevgilimin bana olan aşkını görüyorum dedi. Allah Allah dedim ben, hadi bir anlat bakalım şöyle. Dedi ki e, mesela bana çiçek alıyor, bana hediye alıyor dedi, öyle bir şey demişti. Evet efendim e, işte beni yemeğe çıkarıyor falan böyle sıraladı. Dedim ki duygularınızla oynamak istemem ama e, size olan aşkını görebilmiş değilim. Size aldığı hediyeyi görebiliyorum. Yediğiniz yemeği <laughs> görebiliyorum. Aşkı görebilmiş değilim dedim yani. Tepki şu. Şöyle bir durdu, bir düşündü. İşte bir kere dedi. Tamam mı? <laughs> Böyle yaptı. İnanın ikna edemedim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Böyle bir durum var. Dini kavramlarımızın da soyut anlamlı olduğunu lütfen unutmayalım. Tanrı, cennet, cehennem, ruh, melek ve benzeri sözcükler. Ayrıca rüya, hayal, sanrı, ahlak, fikir, istek gibi sözcüklerin de yine soyut anlamlı kelimelerden olduğunu lütfen bilelim. Ve hemen taktik bire geçiş yapıyorum. Somutlama, bir diğer adıyla somutlaştırma dediğimiz bir kavramımız var. Arkadaşlar bu e, somutlama ve soyutlama, az sonra da soyutlamayı anlatacağım size. Somut ve soyut anlamlı kelimelerin sorulmasından daha çok karşımıza geldi bu zamana kadar, bilginiz olsun. Somutlama şu: soyut bir kavramı somut anlama gelecek şekilde kullanmaktır. Örneğin kader beni önce ağlattı ama sonra güldürdü. Şimdi dikkat edelim. Kader soyut anlamlı bir sözcük değil mi? Talih, felek anlamına gelen bir sözcük. Şimdi ağlatmak ve güldürmek biz insanlara ait olan bir şey, öyle değil mi? Kalkıp da kaderin O zaman burada ağlatması, güldürmesi söz konusu olamaz. Herhalde kader galiba bir insana benzetiliyor burada, öyle değil mi? Yani biraz daha böyle somut hale getirildiğini görüyoruz. Bizi ağlattı ve güldürdü derken anlatmaya çalıştıklarını daha iyi anlatır hale geliyor. İşte biz buna somutlama ya da bir diğer adıyla somutlaştırma diyoruz ve efsane taktiğime dikkat ediyorsunuz. Deyimlerin çok büyük bir kısmı somutlama örneğidir. Olur da sizden somutlama istenirse metinlerde, paragraflarda arkadaşlar, genellikle paragrafla ilgili soruluyor bunlar mesela. Ee, hemen bir deyim arama yoluna gidebilirsiniz. İşinizi çok kolaylaştırır. İkinci taktiğimiz de soyutlama sevgili arkadaşlarım. Bu da somutlamanın tersi yönünde, şöyle ki bu defa somut bir kavramı soyut anlama gelecek şekilde kullanıyoruz. Ahmet'i biraz da kendi havasına bırakmak gerekiyor. Buradaki hava, teneffüs ettiğimiz hava değil, değil mi? Ya da üşüdüğümüz hava değil. Öyle değil mi arkadaşlar? Keyif anlamında kullanılıyor ve keyif de soyut bir sözcük, duyguyla alakalı bir kavram. O zaman arkadaşlar buradaki hava kelimesi ne oldu? Bir güzel soyutlaştırılmış oldu. İşte olay budur dostlar. Hemen genel anlam ve özel anlamla devam ediyorum. Arkadaşlar genel anlam bir kelimenin cümlede kendi türündeki diğer kavramları da karşılayacak şekilde kullanılmasıdır. İnanın bana en sadık sırdaş kalemdir. Bütün kalemleri kastedecek şekilde kullanıldı mı? O zaman biz buna genel anlam diyoruz. Ama özel anlam bir kelimenin cümlede sadece kendisini kastedecek şekilde kullanılmasıdır ki kalemin ucunu sivriltip yazmaya devam etti. Ha, bir tane kalemden söz ediyor. O söz etmiş olduğu bir tanecik kalem var galiba, değil mi arkadaşlar? Güzel. O halde değerlendirdiğim zaman bunun da özel anlamda kullanıldığını gördüm. Lütfen özel isimle karıştırmayalım. Özel isim başka bir şey, özel anlam başka bir şey. Tamam mı dostlar? Dikkat. Peki. Şimdi geldim nicel ve nitel anlam. Bunların arasındaki farkları bir değerlendirelim. Nicel anlam sayılabilen, ölçülebilen veya azalıp çoğaldığı fark edilebilen anlamdaki kelimeler. Örneğin o bölgedeki göle gitmek için uzun bir yol bizi bekliyor. Ben o yolun ne kadar uzun olduğunu ölçebilirim. New York'ta yüksek binalar göze çarpıyor. Ben o binaların ne kadar yüksek olduğunu gözlemleyebilirim ve ölçebilirim dolayısıyla, değil mi arkadaşlar? Bu nedenle de nicel anlamda kullanıldığını görürüm. Ancak nitel anlama baktığımız zaman sayılamayan, ölçülemeyen veya azalıp çoğaldığı fark edilemeyen kelimelerdir. Uzun düşündüğü bir anda telefonun sesiyle irkildi. Vay, burada galiba böyle uzun düşünmek çok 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 böyle derinlemesine düşünüyor galiba, değil mi? Dalmış. Orada ne kadar düşündüğünü ölçebilir misin? beş metre düşünüyor falan diyebilir misin? Hayır, anlaştık mı? Bir mecaz anlam devreye giriyor ve nitel bir anlam kazandığını görüyoruz, değil mi dostlar?
Çalıştıkça yüksek mevkilere geldi. Mevkinin kaç metre olduğunu ölçebilir misin ya da santimetre olduğunu gibi mümkün değil. Yine mecazdan destek alarak nitel anlama gelecek şekilde kullanıldığı değerli arkadaşlarım. Ve şimdi gelelim ikilemelere. Ben size bir şey söyleyeyim mi? İsterlerse ikilemelerden süper bir soru sorabilirler, biliyor musunuz? Gerçekten de nefis bir soru gelebilir eğer isterlerse sevgili dostlar. Şimdi ikilemelerin oluşum yollarını iyi bilmemiz lazım. Bir kere şöyle bir soru geleceğini zannetmiyorum ben. Hangisi ikileme kullanılmıştır falan, böyle bir şey yok yani. Hani gelmez diye sanıyorum. Ama şöyle bir soru gelebilir. Desin ki ikilemelerden hangisi bir yönüyle diğerlerinden farklıdır? Bir yönüyle diğerlerinden farklıdır. Böyle bir soru yöneltebilir mesela bize. O zaman kontrollü olmayı gerektirecek şimdi. Arkadaşlar, yansıma sözcüklerden oluşanlar. Şimdi kelimeyi, ikilemeyi oluşturan kelimeleri teker teker incelememiz gerekecek bu noktada, tamam mı? Pat pat iki tane yansıma sözcük, küt küt aynı şekilde. Aynı kelimenin tekrarlanmasıyla oluşanlar var. Ağır ağır, koca koca, yapar yapmaz, oturur oturmaz gibi böyle olumlu olumsuz olarak da kullanılabiliyor. Her iki sözcüğün anlamsız olanlar var. Abur cubur, abuk sabuk gibi. Değil mi? İki kelimesi de anlamsız. Biri anlamlı, diğeri anlamsız olanlar var. Yırtık pırtık, yırtık anlamlı, pırtık bilmiyoruz değil mi? Eski anlamlı ama püskü bilmiyoruz, anlamsız. Peki. Eş anlamlı sözcüklerden oluşanlar var. Güçlü kuvvetli, bu bir anlatım bozukluğu değildir bu arada. Genel kültür bilgisi olsun diye söylüyor. Hocam anlatım bozukluğu da mı var yoksa? Görünen o ki yok arkadaşlar. Ee, umarım da olmaz diyeyim yani. Mutlu mesut aynı şekilde arkadaşlar. Aynı kelimeden eş anlamlı sözcüklerden oluştu daha doğrusu. Ee, bu da bir ikileme oldu. Yakın anlamlı sözcüklerden oluşanlar var. Sorgu, sual. Öyle değil mi? Yakın anlamlı iki kelime. Eş, dost aynı şekilde. Sual soru demek bu arada. Sorgu o e, soru kullanarak yapılan eylemin adı. Dikkat edecek olursak. Eş, dost. Eş bir şeyin tıpkısı veya hayat arkadaşı, dost, yakın arkadaş, ahbap anlamında kullanılan bir kelime. Dolayısıyla birebir aynı anlamda değiller ama yakın anlam özelliği taşıyorlar. Zıt anlamlar var. Bata çıka, değil mi? İleri geri gibi örneklerimizin olduğunu söyleyebiliyoruz sevgili arkadaşlarım. Şimdi buradan hareketle şu son üçüne çok dikkat edin, olur mu arkadaşlarım? Bu üçü çok çok önemli. Hani ben olsaydım şöyle yapmayı tercih ederdim. Dört tane seçeneği eş anlamlılardan oluştururdum. Efendim e, üç tane seçeneği düzeltiyorum. Bir tane seçeneği de yakın anlamlılardan oluştururdum. Ee, gerçekten zorlayıcı bir soru olurdu. Hem de e, zaman kaybettirici bir soru olurdu. Neyse ki soru komisyonunda ben yokum sevgili dostlar. Şimdi bunu da söyledikten sonra son başlığımız artık yansıma sözcüklerle tamamlıyoruz bu dersimizi de. Yansıma sözcükler hayvanların ve insanların çıkardıkları seslerin, doğada var olan seslerin kelimeleştirilmesidir. Fısıltı, hışırtı, şırıltı gibi. Tamam mı? Lütfen dikkat. Bir kere duymayla ilgili, işitmeyle ilgili olması çok değerli. Havlamak, miyavlamak, ciklemek. Lütfen dikkat. Bunlar hep hayvanların çıkarttığı sesler değil mi? Bu şekilde kelimeleştirmişiz ama baba taktiğime dikkat eder misiniz? Parıltı ya da pırıltı ikisi de kullanılır arkadaşlar. Dikkat edin, görme duyusuyla ilgili. Demek ki her t, t eki olan kelime yansıma sözcük olamazmış değil mi? Işıltı kelimesi de aynı şekilde görme duyusuyla ilgili diye düşünüyorum. Cıvıltı kelimesine dikkat edin. Of, bu süper bir kelime bak şimdi. Cıvıltı, kuşların cıvıltısı diyoruz değil mi? Hocam ses, yansıma sözcük değil arkadaşım. Kuşlar cıvıl cıvıl diye mi ses çıkartıyor? Cik cik diye mi ses çıkartıyor? Tamam mı? Bu nedenle kabul etmiyoruz. Ötmek ya da ötüşmek. Kuşlar öt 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 diye mi ses çıkartıyor? Hayır, cikliyorlar. Öyle değil mi? Bu nedenle yansıma sözcük değildir sevgili arkadaşlarım. Güzel bir şöyle tozunuzu aldık. Eski bilgilerin üzerinden geçtik değil mi arkadaşlar? Bundan sonraki süreçte ne bize çok destek olacak hamlelerimiz olacak. Bu dersimiz bu kadar. Şimdi yapmanız gereken şey arkadaşlar yavaş yavaş böyle hani bunları zihninizde iyice canlandırıp yine soru bankalarındaki bunlarla ilgili olan soruları bulup onları çözmek olacak. Ve ardından bir sonraki dersime geçiş yapacaksınız. Tamam mı sevgili arkadaşlarım? Hiçbir dersi atlamak yok. Yine videomuzu beğeniyoruz. Yine arkadaşlarımızla paylaşıyoruz sevgili arkadaşlarım. Ve birer de yorum bırakıyoruz. Yorum bırakmanız da bizim için çok ama çok değerli. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.